Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına ve 10 dakikada 4 altcoin isimli serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda başta Bitcoin olmak üzere Siacoin yani SC, Linear yani LINA, Balancer yani BAL, Tellor Tributes yani TRB isimli ürünlerin teknik analizini paylaşmaya çalışacağız. İsterseniz hemen Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin'de son günlerde, son 1-2 gündür momentum çok fazla sıkışmıştı. Yani patlamak üzereydi ve boğa piyasasında olduğumuz için de yukarı yönlü şimdilik patlamış gibi gözüktüğünü söylememiz lazım. Burada 64.000 dolar bizim için çok önemli bir direnç noktası arkadaşlar. Bunu öncelikle paylaşayım. Yukarı yönlü hareket devam edecekmiş gibi gözüküyor buradan. 64.000 doları geçen Bitcoin'de ilk hedef bakın buradaki 67.000 dolar olacaktır. Buranın üzerinde de yavaş yavaş 70.000 ve 74.000 dolar seviyesini konuşacağız. Yani şu anda Bitcoin yukarı yönlü hareket edecekmiş gibi gözüküyor. Buradan aşağıya doğru şu anda mesela gördüğüm kadarıyla hangi seviye önemli diyecek olursanız 62.000 dolar ve 60.000 dolar bizim için çok önemli destek alanları. Yani 62.000 doları kaybeden Bitcoin 60.000 dolara tekrar geri çekilebilir. 61.800, 62.000 diyelim. Oradaki 200-300 dolarlık alan çok önemli. Yani genel manada 61.700 ve 62.000 şu anda bizim destek alanımız arkadaşlar. 61.700 ve 62.000 bu noktanın altında 60.000'e tekrar geri çekilebilir. Ancak şu anda ivme yukarıya yönlü dönmüş gibi gözüküyor. Buradan yukarı yönlü hareketin artarak devam ettiğini görmemiz oldukça mümkün. 64.000'i de zaten konuşurken yükseliyor Bitcoin. 64.000'i de geçtiğimiz takdirde net olarak yeniden 67.000 dolar seviyesine doğru hareketin devam ettiğini göreceğiz. Şu anda Bitcoin'deki son durum açıkçası bu şekilde diyerek şöyle bir hemen ilk coin'le başlayalım. Siacoin'le başlayalım. Siacoin açıkçası bizim kırmızı listemize almış olduğumuz bir altcoin'di. Şu anda alım bölgesinde görüyorsunuz. Yani şu anda bu bölgelerden Siacoin alınabilir. Olası bir 16 yani evet 0.016 ve 0.013 alanları da ikinci alım bölgesi. Bakın buradaki 0.021 ile 0.016 ya da böyle ne 0.0 0.21 ile 0.16 bizim için birinci alım bölgesi iken 0.16 ile 0.13 de bizim için ikinci alım bölgesi. Yani şu anda bir miktar alım yapılabilir. Olası bir ikinci alım bölgemiz 0.16-0.13 aralığına geri çekilirse buradan eklenebilir veya buradan yukarı 0.21 geçildikten sonra bir miktar ve 0.26 geçildikten sonra bir miktar eklenerek takip edilebilir. Siacoin'de benim beklentim 0.51 ile 0.42 aralığı arkadaşlar. Ben buraya kadar Siacoin'de bir yükseliş görebileceğimizi düşünüyorum. Burada bir tane daha alım bölgesi çıkaralım. Burası kar alım bölgesi 2 olsun.
Ben 2'ye de ulaşacağını düşünüyorum bu arada Siacoin'in ama burası kar alım bölgesi 2 olsun. Buradaki bölgede kar alım bölgesi 1 olsun. Yani ortalama olarak 31 ile 42 bizim birinci kar alım bölgemiz. 42 ile 51 de ikinci kar alım bölgemiz arkadaşlar. Ben en kötü ihtimalle Siacoin'in ikinci kar alım bölgesine iğneler atacağını ama birinci alım bölgesinde kapanışlar yaparak bu hedefi vereceğini şahsen düşünüyorum ve o yüzden de Siacoin'i bugün sizlerle paylaşmak istedim. Şu anda alım bölgesinde duruyor. Değerlendirmek isteyen arkadaşlar bu fiyatlardan alabilir. Olası bir 16-13 aralığına gerilemede ekleme yapılabilir veya 22 yukarı yönlü geçildikten sonra biraz, 26 yukarı yönlü geçildikten sonra yine biraz şeklinde burada alım yapılarak takip edilebilir arkadaşlar. Siacoin'deki şu anda mevcut tablo bu şekilde. Momentumun yükseldiğini çok net bir şekilde görüyorum. Yani henüz olumsuz yönde bir momentum değişimi yok. O yüzden özellikle 22'nin geçilmesiyle direkt 26, ardından da 31, 42 ve 51'e kadar ben fiyatın yukarı yönlü hareketini sürdüreceğini düşünüyorum açıkçası arkadaşlar. Buradaki ilk ürünümüz SIA'ydı. Yani teknik anlamda kendi içerisinde herhangi bir problem olmazsa işte hacklenme olur, mahkemelik olma durumları olur. Ben bu üründe belirtmiş olduğum alanlara kadar bir yükseliş bekliyorum diyerek şöyle ikinci ismimiz Linear, yani Lina'ya geçelim. Lina'yı şöyle ele alalım. Lina'da burada bakın arkadaşlar yine alım bölgesi bir de duran ürünlerimizden bir tanesi. Aynı şekilde Lina'da biraz buradan alınabilir. Ortalama olarak burada 58 ile 44 birinci alım bölgemiz, 44 ile 32 de ikinci alım bölgemiz. Yani bir miktar buradan alım yapabilirsiniz. Olası bir 44-32 aralığına gerilediği zaman buradan bir miktar eklersiniz veya 58 geçildikten sonra bir miktar, 68 geçildikten sonra bir miktar daha ekleyerek açıkçası burada takip edebilirsiniz diye düşünüyorum. Burada benim Lina ürünündeki hedefim 127 ile 151 arası. Yani tam öksürecektim o sırada, çok enteresan oldu. Nasıl tuttum bilmiyorum. Burada 127 ile 151 seviyesi aralığına kadar ben Lina'da bir yükseliş olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Benim kar alma bölgemde açıkçası burası, bu alana kadar Lina yükselecektir diye düşünüyorum. Yani dediğim gibi olası bir 44-32 aralığına gerilediği takdirde bile burada yine ekleme yapılabileceğini düşünüyorum. Şu anda destek alanımız 44 ve yukarı yönlü direnç alanı 58 ve şu anda momentumun yükseldiğini görüyorum. Yani bu da bana yukarı yönlü fiyat hareketinin açıkçası devam edebileceğini Lina ürününde gösteriyor. Ancak yine belirttiğim seviyelere dikkat edip belirttiğim şekilde yaparsanız bence en mantıklı hamle bu şekilde olur. Lina ürünü de bu şekilde diyerek şöyle bir üçüncü ürünümüz TRB'ye geçelim. Üçüncü ürünümüze Tellor Tributes.
Tellor'da da arkadaşlar şu anda birinci alım bölgesinin neredeyse hemen hemen sınırlarındayız. 60 dolarla 50 dolar birinci alım bölgesi, 50 dolarla 41 dolar da bu üründeki ikinci alım bölgesiydi. Şu anda 63 dolar seviyelerinde, bir miktar buradan alıp 69-70 dolar geçildikten sonra ekleme yapabilirsiniz. Açıkçası benim Tellor'daki hedefim 123 ile 133 dolar aralığına kadar yükselmesini bekliyorum. İlk etapta 91 ile 123 birinci kar alım bölgesi, 123 ile 133 bölgesi de benim asıl hedefim ikinci kar alma bölgesi olacaktır. Yani ben Tellor'un en kötü ihtimalle buralarda kapanış yapıp buralara iğneler atacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü zirve noktaları olduğu için açıkçası buraları denemek isteyecektir fiyat. O yüzden de ben bu noktalara kadar bir yükseliş olacağını düşünüyorum. Tellor'da özellikle 69 dolar geçildikten sonra yükselişin hızlanacağını düşünüyorum. 69 dolardan sonra 91 dolara kadar, zaten bunun da üzerinde yükseliş çok sert bir şekilde 123-133 aralığına kadar devam edecektir. Şu anda Tellor'da da momentumun yükseldiğini net bir şekilde gördüğümü belirtmem lazım. Yani momentumun düştüğüne dair henüz bir emare yok açıkçası önümdeki tabloda. Bundan ötürü alıp değerlendirebilirsiniz. Şu anda yani alım yapılabilir. Eğer bu fiyatları kaçırırsanız 69 doların, yani ben biraz daha veya hani kaçırmaktansa ziyade ben biraz daha iyi bir noktadan alayım, daha böyle rahat bir seviyeden alayım diye düşünüyorsanız 69 doların kırılımını da bekleyebilirsiniz. Tellor'daki şu andaki destek alanımız 60 dolar seviyesi, önemli bir destek alanı ve bu noktanın yitirilmesi yine bu alım bölgesine dönmemiz ve buradan yeniden alım yapılabileceği ve toplanabileceği manasına geliyor. Açıkçası Tellor benim kırmızı listemde. Ben bu ürünün de yani bizim paylaştığımız zaman arkadaşlar Tellor'u 50 dolar civarındaydı. 50-51 dolardı. Şu anda 60 dolara kadar geldi zaten. %20'lik bir yükseliş yaptı geçtiğimiz dönemde. Hiç fena değil. Yani az gelebilir belki size ama açıkçası ben fena bir oran olduğunu düşünmüyorum bu oranın. O yüzden de buradan sonra açıkçası benim beklentim 91-123. İlk beklentim 123-133'te açıkçası ikinci beklentim ama ben daha çok 123 ile 133 aralığına bir şekilde Tellor'un yükselebileceğine inanıyorum arkadaşlar. O yüzden de bunu sizinle paylaşmak istedim. Buradaki üçüncü ürünümüz de Tellor. Destek alanımız dediğim gibi 60 ve 50 dolar seviyeleri şimdilik alım bölgesi ve ayrıca da destek alanı olarak karşımızda duruyor. Balancer'a geçelim. Balancer'da da şu anda aynı şekilde Balancer da benim kırmızı listemde olan bir ürün. Ancak Tether paritesini değil, yani zannedersem Boost paritesini almışız. Bir bakalım, Boost yazalım. Evet, kırmızı listemizde Boost paritesi var. Hatta şöyle ben orada çalışma yapmıştım arkadaşlar en son. Bunu baz alalım. Bununla birlikte hareket edelim. Burada açıkçası Balancer'da birinci alım bölgemiz şu bölgeydi arkadaşlar.
Şu bölgeyi de ortalama olarak alım bölgesi 1. Şurası da alım bölgesi 2. Yani şu anda alım bölgesinin içerisindeyiz hala. Bilmenizi istiyorum. Şöyle burayı 2 yapalım. Yani burada ortalama olarak 28,5 dolarla 24 dolar birinci alım bölgesiydi. 24 dolarla 18,5 dolar arası da ikinci alım bölgesi olarak karşımıza duruyordu. Şu anda alım bölgesinde durduğunu söylemem lazım. Özellikle burada 28,5-29 doları geçen Balancer'da hedef 34 dolar olacaktır. 34 doların üzerinde de arkadaşlar benim beklentim ilk etapta 52 ile 62 dolar aralığı, ikinci beklentim de 62 ile 70 dolar aralığı. Yani bir şekilde Balancer'ın ben şu aralıkta bir noktada olmasını bekliyorum. O yüzden benim için güzel bir ürün, avantajlı bir ürün olduğunu düşünüyorum. O yüzden değerlendirmek isteyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Yani 28,5-29 doların geçilmesi direkt 34 doları getirecektir arkadaşlar. Dileyen birazcık buradan alım yapıp biraz 29 doların geçilmesiyle ekleyebilir ve 35 doların geçilmesiyle ekleyebilir. Dileyen de birazcık buradan alım yapıp olası bir geri çekilmede tekrar 20-23 dolar ile işte buradaki 19 dolarlık ikinci alım bölgesinden bu bölgelerden ekleme yaparak takip edebilir diye düşünüyorum. Ben şu anda Balancer'da teknik açıdan herhangi bir problem görmüyorum. Yani düşer, ufak yatay gider. Bunlar çok önemli değil. Yani şu an alım bölgelerinde gezen bir üründen bahsediyoruz. O yüzden değerlendirilebileceğini şahsen düşünüyorum arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi 29 doların geçilmesi çok önemli. Daha sonra zaten 34 doları bekleyeceğiz ve akabinde çok sert bir şekilde 50, 62 ve 70 gibi bir yükseliş açıkçası görebiliriz Balancer Coin üzerinde diyerek bu videonun burada sonuna gelmek istiyorum. Destek alanımızı tekrar belirteyim Balancer'da 23,5 dolar, 23 dolar, yani bu şekilde bakabilirsiniz. Buranın altına inmedikçe de şimdilik herhangi bir sıkıntı yok. Kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.